Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz başarılı oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan özel ve muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuzun yeni ve tatlı görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.